Cumhuriyet Halk Partisi Silivri Belediye Başkan adayımızı, kıymetli genç başkanımızı Bora Balcıoğlu'nu davet ediyoruz. Ve saygıdeğer eşiyle birlikte geliyor. Her zaman yanında, bir adım önünde değerli eşiyle Bora Balcıoğlu bizlerle.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiçbir.
Bu ne güzel Silivri böyle. Bu ne coşkulu Silivri. Ne umutlu Silivri böyle. Silivrimiz kararını vermiş. Benim güzel hemşehrilerim kararını vermiş. Ben böyle görüyorum. Ben böyle görüyorum. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bu güzel buluşmayı anlamlı kılan İstanbul'un değerli halk adamı, 16 milyon İstanbul'umuzun değerli başkanı, benim değerli abim, saygıdeğer büyüğüm, Sayın Ekrem İmamoğlu'na hoş geldiniz, sefalar demek istiyorum. Evet, İstanbul'umuzda meclis çoğunluğunun bizde olmamasına rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni herkesin belediyesi yapan, bundan sonra da evet İstanbul'da İmamoğlu, Silivri'de Balcıoğlu diyerek hem İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis çoğunluğunu hem de Silivri'yi kazanıyoruz. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Yaklaşık adaylığım açıklandıktan 90 günden bu yana sahadayım. 7/24 çalışıyorum. 35 mahallemizin her karış toprağını gezdim. Nerede bulunmamız gerekiyorsa orada olduk. Ve 15 yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum. Yürekten söylüyorum, gururla söylüyorum. Oldu bu iş. Oldu bu iş. Sizlerin desteğiyle, Allah'ın izniyle 1 Nisan'dan sonra Silivri'nin özlediği, güler yüzlü, saygı dolu, sevgi dolu, keyifle takip edebileceğiniz, talimatı bir kişiden alan değil, burada yaşayan 81 ilden hemşerisinden alan bir belediye başkanı geliyor. Hayırlı uğurlu olsun.
İstanbul'umuzda biz Silivri'de Balcıoğlu, İstanbul'da İmamoğlu derken bu sloganın aslında altı dolu. 2019 yılında İstanbul'umuzda yaşanan gelişim ve değişimin aynısını Silivri'mizde yaşatmak adına biz bu sloganı ortaya koyduk. Ve sizler tarafından da satın alınan bu sloganımız ve diyoruz ki siyasi görüşü ne olursa olsun, neye inanıyorsa inansın, nasıl yaşıyorsa yaşasın. Yüce Allah'ın yarattığı en kıymetli varlık insandır. İnsandan daha değerlisi yok. Bizim bakış açımız insan. İnsan odaklı projelerimizde sizlerin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. 5 yıl boyunca Silivri'mizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eliyle birçok şeyin değiştiğini hepimiz gördük. Hepimiz gördük. Ve bundan sonra da şimdiden heyecanlanıyorum. Ekrem Başkanımla birlikte Silivri'mize ve İstanbul'umuza hizmet etmenin heyecanını yaşıyorum. Ve bu gururu da sizlere yaşatacağız. Allah'ın izniyle sizlere yaşatacağız, göreceksiniz. Evet, Silivri'mizde göreceksiniz. Evet, gençlerimizi görüyorum. Gençlerimizin artık başka ilçelere gitmeyeceği, başka ilçelerden gençlerin Silivri'mize akın akın geleceği bir Silivri'yi 5 yıl içerisinde, 5 yıl boyunca yaşatacağız sizlere. Ve İstanbul'un gıdasını sağlayacak bir Silivri geliyor. Kadınlarımızın, gençlerimizin, çiftçilerimizin, esnaflarımızın, emeklilerimizin yanında olacağız. İnsan odaklı projelerimizde yanında olacağız. Alın terine yakın olacağız. Ama uzak olacağımız birileri de var. Harsıza, hırsıza, rantçıya uzak olacağız. Onlar korkacak bizden. Onlar bizden korkacak. Evet, Silivri'mizde sizleri özel hissettirmek, ayrıcalı hissettirmek, yaşadığınız ilçeyle gurur duyacağınız bir yönetim anlayışını hayata geçirmek için 8 günümüz kaldı. Ben biliyorum, sizlere güveniyorum. Bizleri mahcup etmeyeceksiniz. Bizler de sizleri mahcup etmeyeceğiz. Göreceksiniz, Silivri'miz Ekrem Başkanımızla birlikte daha da güçlenecek, daha da gelişecek ve Silivri'miz İstanbul'un parlayan yıldızı olma noktasında bir yol alacak. Üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz yok. Yeter ki bu birlik ve beraberliğimizi sonuna kadar koruyalım. Bu birlik ve beraberliğimizi hiçbir zaman bozmayalım. 81 ilden gelen hemşerimizin kardeşçe, hoşgörü içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde yaşadığı bir Silivri'yi kesinlikle koruyacağız. Ve bu huzuru kimsenin bozmasına müsaade etmeyeceğim, göreceksiniz.
Ve bundan sonraki süreçte de hep birlikte başaracağız dedim. Kimseyi mağdur etmeden, ötekileştirmeden, ayrımcılık yapmadan, kayırmadan, parti gözetmeksizin ilçemizde hepimizin Silivri'sini yaratmak adına bir yolculuğa çıkıyoruz. Biz bir yola çıktık mı öyle geri durmayız. Gaza basar, tam yol ileri deriz. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Ekrem Başkanımızla buluşturmak için sabırsızlanıyorum. Sizler de sabırsızlanıyorsunuz biliyorsunuz. Değerlerimize sahip çıkacağız. Bizi biz yapan değerlerimiz vardır, gururla söylüyorum. Bazıları yarım ağızla söylüyorlar, korkuyorlar. Biz sonuna kadar ilelebet Cumhuriyet diyeceğiz. Sonuna kadar Cumhuriyet diyeceğiz. Atatürk diyeceğiz. Şanlı bayrağımıza sahip çıkacağız. Ezan sesimize, İstiklal Marşımıza sahip çıkacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle yok bu işin sağ solu diyorum, aklın yolu İmamoğlu, yanına bir de Balcıoğlu diyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Bu coşkumuzu sizlerden bir söz almak istiyorum. Bu coşkumuzu ve heyecanımızı 31 Mart akşamı saat 21.45'te aynı meydanda buluşmak üzere sizleri bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla.